Merhaba hanımlar. Bugün sizlere güzel bir incili oya modelini göstereceğim. Ee, inşallah çok kolay, yapımı basit ve gösterişli güzel bir model. Ben yazmamın bir kenarını işlemiştim. Size göstermek için de biraz e, şu taraftan inşallah işleyeceğim. Yazmamız şöyle, oya modelimiz. Düz yazmaların kenarına çok yakışıyor. Çok güzel bir model. Daha önce incilerimi görmüş olduğunuz gibi ipimden iğne yardımıyla geçirdim. Bu şekilde işleyeceğiz. Evet, normal dantel tığımızla hemen işlemeye başlayalım. Zaten kolay bir model. Evet arkadaşlar, ilk önce modelimizi kurmak için bir trabzan, normal trabzan çekiyoruz. İpimizi tığımıza dolayıp iki seferde çekiyoruz. Sonra trabzanımızın başına dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört ve bu dört zincirimizi bakın arkadaşlar şuradan şöyle trabzanımızın başından kapatıyoruz. Sonra araya bir zincir çekip sıradaki tığ battığımızdan bir trabzan oluşturuyoruz. Burada siz tığ battı yapmadan da bu modeli kurabilirsiniz. Hem yazmanızı kenarını kıvırıp hem de modeli kurabilirsiniz. Ama ben tığ battısını daha önce yapmıştım. Ben böyle daha çok seviyorum. Siz dilerseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Ve yine dört zincirimizi çekiyoruz. Tekrar e, trabzanımızın başına doluyoruz ve sıradaki tığ battığımıza batıyoruz. Ben buradaki model e, arasındaki şu iki incinin arasında beş tane e, trabzan işliyorum arkadaşlar. Her tığ battıya bir tane batıyorum. Hani siz belki şu e, incileri daha sık da yapabilirsiniz. Daha seyrek de yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ben beş tane bırakıyorum. Altıncısından incimizi işliyorum. Tığ battımı da arkadaşlar iki zincirle çektim. Şöyle, hani siz ona göre kendiniz ayarlarsınız modelinizi. Sık mı seyrek mi istiyorsanız ona göre ayarlarsınız. Şu anda bir, iki, üç, dördüncü trabzandayım. dört zincir çekiyorum ve Tığımızın, trabzanımızın başına zincirimizle kapatıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Tekrar sıradaki tığ battıdan batıp bir trabzan işliyorum. Bakın böyle. E, dördü bu beşincisi oluyor arkadaşlar. iki, üç, dört ve dört zincir çekip trabzanımızı işliyorum. Yine bir zincir çekiyorum ve yine sıradaki tığ battıdan bir trabzan işliyorum. Burada bu trabzanımıza, yani bakın arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzana geldiğimizde e, incimizi alacağım. Bunun için ben otuz tane zincir çektim. Siz daha uzun ya da kısa isterseniz ona göre kendiniz ayarlarsınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz tane zincirimi çektikten sonra arkadaşlar incimi önceden ipe dizmiş olduğum incilerimden bir tanesini alıyorum. İncimizi tığa nasıl geçireceğiz, zincire nasıl geçireceğiz arkadaşlar? Tığımı e, ilmekten alıyorum ve şu şekilde inciden geçiriyorum. Daha sonra şu şekilde çekiyoruz. Çıktı arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Şurada bir sökülme oldu. Bir, iki. Söküldü. Şu şekilde arkadan incimizi alıp şu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar tığımızı bakın şu işlediğimiz trabzanın şu başından sabitliyorum. Çektiğim zinciri şu, şu şekilde sabitliyorum. Ve daha sonra tekrar köküne, yani şu trabzanın tekrar içinden sağlamlaştırmak için bir sık iğne daha yapıyorum. Ve bir zincir çekip sıradaki tığ battıya tekrar bir trabzan işliyorum. Ve yine bir, iki, üç, dört tane zincir çekip işlediğim trabzanın başına doluyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya batıp bir trabzan işliyorum. bir, iki, üç, dört.
Evet, yine başına doluyoruz trabzanımızın. Araya bir zincir, aralarda trabzanların arasında bir zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Ay, dört tane olacaktı. Evet. Yine bir zincir çekip sıradaki tığ battıya bir tane trabzan işliyoruz. Ve yine dört tane zincir çekip trabzanımızın bakın başından böyle kapatıyoruz. Yine bir zincir. Beşinci trabzanımızı da işliyorum. Yapımı kolay bir model. Güzel bir model. Evet. iki, dört, beş trabzan arkadaşlar ve altıncısında art işlediğimiz trabzanın altıncı trabzana da incimizi dizmek için zincir çekiyoruz. otuz tane ben çekiyorum. Siz daha uzun veya biraz daha kısa isterseniz sayılarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Evet, buradan ipe dizdiğim incilerden bir tane alıyorum. Burada arkadaşlar bakın şöyle alacağız. İpim, e, tığımızı alıyoruz ilmeğimizden. Şu şekilde net gözüküyor mu? Evet. Şurası sanki net çıkmadı. Ben bir daha göstereyim size. Şöyle arkadaşlar, şöyle alıyoruz. İpliğimiz, e, ilmeğimizden geçiriyoruz. İncimizin arka tarafından şu şekilde. Evet. Daha sonra bir sık iğne e, ile şuradaki trabzanın başına tutturuyoruz ve yine aynı trabzana sık iğne ile sağlamlaştırıyoruz. Fazla dönmemesi için, daha güzel durması için sağlamlaştırdıktan sonra yine bir zincir çekip tekrar trabzanlarımızı işlemeye devam ediyoruz. Dediğim gibi ben aralarda beş tane trabzan işledim. Altıncısına zincirimi çekip e, incimi koydum. Siz de kendinize göre dediğim gibi ayarlayabilirsiniz. İnşallah anlaşılmıştır. Zaten kolay bir model. Şu şekilde arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi modelimiz şöyle. Çok hoş bir model. Çeyizler için, kendiniz kullanmak için hem kolay hem güzel. Hepinize kolay gelsin şimdiden. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese hayırlı günler.